Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Antalya'dayım ve Antalya vlog çekeceğim. Yani güzel bir şey olacağını inanıyorum. İnşallah beğenirsiniz. McDonald's'a gideceğim. 2 gün olacak bu vlog. Göreceksiniz zaten. Drone çekimi de olacak. İlk başta koyacağım onu da. Like atıp abone olmayı unutmayın. İsterseniz videoya geçelim. Hop video. Evet arkadaşlar, şimdi geldik. Şimdi plajdayız. Denize doğru gidiyoruz. Suyun altına da çekim yapacağım bu arada. Öyle yani. Şimdi giderken de çekiyorum. Böyle bir yer. Şu altı çekimi de güzel olacak inşallah. Telefonumla sokacağım. Şöyle çevreyi de göstereyim. Böyle bir yer. Şurada deniz var. Neyse ben denizde açarım, hadi görüşürüz.
Evet arkadaşlar, şimdi denize geldik. Suya gireceğiz denize. Seni göstereyim mi?
Hayır. Kes.
Gösterdim bile. Kesmem.
Dünkü videodan devam mı ediyorsun?
Evet.
Aynı gibi.
Arkadaşlar biz şu an rüzgarlı da dün çekmiştik.
Ama ben kötü çekmişim.
Evet, kötü çektiği için ablam öbür gün, yani son günümüzü tekrar çekiyorum. Son günümüz inşallah telefon bozulmaz. Kılıf aldım da çok dalgalı. McDonald's'tan geldik işte, siz görmüştünüz. Tekrar McDonald's'a gittik. 8 gün McDonald's yedik, 8 gün. Çok dalga var. Sen gözüküyorsun bu arada. Valla. Ablamı TikTok'tan takip edin. Avustralya Mama diye yazılıyor. Koyarım zaten. Girdim denize şu anda. Denizin içindeyim. İyice şey yapayım. İnşallah telefon bozulmaz. Dua edin.
Ben sabah nasıl girdim gördün mü?
Pislenmiş, pislenmiş. Pislenmiş.
Pislenmiş mi?
Pislenmiş.
Aa çok soğuk.
Şu denizi kirletmeyin Allah aşkına arkadaşlar.
Deniz çok soğuk bugün.
Buz gibi deniz.
Ben sabah öyle bir hızlı girdim ki.
Sen kime söylüyorsun? Arkadaşlar sabah ablamla kavga ettiğimiz için triplendi, suya çok hızlı girdi. O sırada da dondu.
Ama niye kavga ettik bunun fotoğrafını çekmedi diye.
Evet, fotoğrafını çekmedim diye kavga etti.
Aslında çekti de kötü çıktım diye.
Kötü çıkmadı aslında. Instagram'a atacak, görürsünüz. Takip edin. Kabul ederse.
Ben daha giremedim.
Daha girememişim. Bekle çekeyim seni. Buz gibi. <laughs> Aa, büyük geliyor.
Of ya.
<laughs> Aa, AF kilidi ne demek?
Beni mi çekiyorsun? Ha?
AF kilidi.
O ne?
Bilmiyorum.
Ne diyor?
AF kilidini aktifleştirdim de.
Nasıl yani?
Basılı tuttum, aktifleşti. Şu an deniz böyle. Suya dalmadan nasıl güzel çekim yapılabilir böyle. Hop.
Tamam gel ben seni çekeyim, sen biraz dal.
Senin... Tamam, ben biraz dalayım mı? Suyun içinden mi çekeceğim?
Evet sonra sen de beni çekecek misin fotoğraf bir tane?
Arkadaşlar hepsi diyor. Aa, kulağıma takıldı. Enes dur. Nereye takıldı o? Şeyde. Yayında mı? Ne yayını ya? Çek beni biraz.
Bir dakika.
Gözü kötü mü duruyor ya?
Hayır.
Çok çirkin ya. Bak pislikleri de çek görsünler. Çek pislikleri, pislikleri çek bak.
Evet.
Bunlar yapraktan.
Önce bir yukarıdan yüz istersen.
İyi. Yaprak.
Başladım.
Bekle geçsin şu dalgalar. Devam ediyor mu?
Bir dakika. Kayıtta şu an.
Su almış.
Ne?
Su aldı.
Su yoktur bence ya. Arkadaşlar çok zor şartlar altında video çekmeye çalışıyoruz.
Ne yapmamı istiyorsunuz ki arkadaş? Şöyle de bak aynı anda. Göster beni. 3, 2, 1.
Bekle.
Yayılışı ya. Kayıtlı olsun. 3, 2, 1.
Dalgalardan dolayı çok çekemiyorum çünkü beni de alıp götürüyor.
<laughs> Evet hadi bir daha. Öyle de bak. Hadi 3, 2, 1. Huh. Ben bu arada denizde yüzemiyorum. Anlamadım onu. Sadece havuzda yüzebiliyorum. Denizde yüzemiyorum. Bak bak şu pislikleri çek. O ne? Sigara kutusu çek.
Nerede?
Şurada.
Oo, çok kötü. Normalde hiç böyle olmuyordu. Bu sefer geldiğimizde böyle.
Evet, Rusya'da deprem olmuş ya. Ondan diyorlar.
Bir daha deneyelim.
Neyi denek?
Çekim.
Kayıtta mı?
Hı hı.
Oh. Saat kaç ki?
Bilmiyorum.
Yani saat 1 falan. Ve su hala pis yani. Böyle olmaması lazım. İster çek, ister çek. Tamam, ister çekeceğim. Havuzda olsa vallahi nasıl yüzerim? Ne yapayım ki başka?
Bir daha dalabiliriz.
Tamam. 3, 2, 1, sen birlikte gidelim. 3, 2, 1.
Taşları vuruyor. İstiyorsan ver ben biraz gideyim.
Su yuttum.
Düşürme.
Durdurabilir misin?
Neden?
Bir de yaptın mı?
Başlattım.
Başladı mı?
Kendimde şu an. Yeter bence bu kadar video. İyi misin? Biraz dalga oynayalım mı?
Beni çeker misin? Bekle.
Bekle bir dalga oynayayım mı kendimi gözükürken?
Tamam.
Hadi gel.
Geldim.
Oo.
Telefonu çok sokmamaya çalış. Aa!
<laughs> Oo.
Çok zorlu dalgalar. Arkadaşlar dalgalarla savaşıyoruz.
<laughs> Hiçbir şey yok gibi değil mi?
Aa!
Ben biraz seni çekeyim.
Dalgalarda mı?
Oh. Başlattım. Geliyor.
Çekme.
Ayağım.
Aa!
<laughs> Merak etme gelmiyor. Oo.
Aa, büyük dalga.
Arkadaşlar biz şimdi telefon çıkarıyoruz.
Evet.
Çünkü çok su yedi.
Evet, çok su yiyor. Aa! <laughs> Ay! Aa!
Gel şu tarafa gidelim.
Ne?
Beni çekecektin ya. Ay bebek bezi. Ve kakolu ve bana değdi.
Ey! Ey bebek bezi. <laughs>
Bana değdi.
Arkadaşlar bebek bezi.
Ne yapacağım?
<laughs> Elim suya değdi.
Bana değdi, bacağıma değdi.
<laughs>
Ne yapacağım? Ne yapacağım? Kakolu bebek bezi bana değdi.
Boklu mu?
Evet.
Boklu.
Koktu.
<laughs>
Ben yüzmek istemiyorum artık denizde.
Aa!
Benim fotoğrafımı çek.
Evet arkadaşlar, şimdi sahilden çıktık. Böyle yürüyoruz. McDonald's'a biraz var yani. AVM gibi burası, böyle kapalı bir yerden geçeceğiz şimdi. Size de başlatayım isterseniz, göstereyim bir etrafı. Böyle bir yer. Telefonlar çok ısınıyor. Nedenini yani bilirsiniz zaten, Antalya çok sıcak bir şehir. En çok sıcaklık burada var.
Evet, McDonald's'a geldik. Siz oturma yerleri. İçerisi buz gibidir.
Aa, sen çektin mi?
Ya niye konuşmuyorsun?
Ne?
Nereye oturuyor? Devam ettir. Vlog çekiyorum arkadaşlar, konuşmuyor, utanıyor.
Ha. Pardon.
Nereye oturuyorum?
Şu hep oturduğumuz yere oturabilirim.
Şöyle biraz daha şey yapayım. Arkadaşlar geldiğimizden beri McDonald's yiyoruz yani kaç? 6. oldu herhalde bu. 6 kere yedik McDonald's'ı yani.
Hem sabah hem öğlen hem akşam.
Evet, gerçekten öyle bir şey oldu.
Gel şuraya oturalım.
Acayip şey yani. Bıkmadım da ben. Çünkü Çorum'da yok biliyorsunuz McDonald's. Niye getirmiyorlarsa bak duyun. Her gün yeriz gerçekten. Gel şuraya oturalım mı? Çek bir karşıma geç de test edeyim.
Güzel gibi duruyor.
Canım çekti, şimdi gidip ben de alacağım.
Evet, çok güzel.
Normalde yemek istemiyordum çünkü her gün yiyoruz.
Neyse arkadaşlar, ben kapatayım. Çok fazla şey yapmayın. Hadi görüşürüz. Denize açarım. Evet arkadaşlar, şimdi geldik. Şu an denize gireceğiz birazdan. Şimdi çekirdek yiyoruz. Öyle çok sıcak hava. İnşallah bir an önce denize gireceğiz. Ablam izin verirse. <laughs> Çünkü denize girmiyor çok kendisi. İstemiyor. Öyle. Bugün bu arada 4 Ağustos. Yani ben bu videoyu belki Çorum'a gidince atacağım. Belki şimdi bugün atarım, bilmiyorum. Hadi görüşürüz.